Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda insanda solunum sistemi konusunu işleyeceğiz. Öncelikle solunumun tanımıyla başlayalım. Akciğerler ile hava arasında gerçekleşen soluk alıp verme olayına dış solunum diyoruz. Yani dışarıdan alınan havanın akciğere, akciğerdeki havanın ise dışarıya verilmesi olayıdır dış solunum. E, akciğere alınan oksijenin doku hücrelerine verilip doku hücrelerinde oluşan karbondioksitin tekrar akciğere gönderilmesi olayına, yani e, oksijenin gönderilip karbondioksitin alınması olayına iç solunum adını veriyoruz. E, en sonuncusu ise burada arkadaşlar e, hücrelerde monomerler kan yoluyla ulaştırılıyor. E, bu hücrelere kadar gelen besin monomerlerinin oksijen veya oksijen olmadan yıkılarak A T P üretilmesine hücresel solunum diyoruz. Yani solunumun tanımını yaparken üç farklı solunumdan bahsettik. Dış solunum, iç solunum ve hücresel solunum olmak üzere. Burada arkadaşlar soluk alıp verme fiziksel bir olay. Ee, dış solunum dediğimiz hani akciğerlere havanın alınması, aynı şekilde havanın verilmesi fiziksel bir olayken hücresel solunum dediğimiz A T P elde edilmesi olayı kimyasal bir olaydır. Ee, gaz alışverişi daima difüzyonla gerçekleşiyor. Bu yüzden A T P harcanmaz diyoruz. Çeşitli canlı gruplarında farklı solunum organları bulunabiliyor arkadaşlar. Öncelikle bu solunum organlarının ortak özelliğinden bahsetmek istiyorum. Bütün solunum organlarının yüzeyi gaz difüzyonu kolaylaştırmak için tek katlı yassı epitel ile örtülüdür. E, Aynı zamanda bütün solunum organlarının yüzeyleri ince ve nemlidir. E, Hatta karada yaşayan canlılar e, solunum organlarını vücut içine çekerek bu nemi korumayı başarmışlardır. Bütün solunum organlarının yüzeyi geniştir ve solunum organlarında gaz alışverişi daima difüzyonla gerçekleşir. Bir de memelilere ait sadece e, solunum sistemi adaptasyonları var. Onlardan da kısaca bahsedeyim. E, akciğerlerde yüzey genişliğini sağlayan sadece memelilere ait alveol adı verilen hava kesecikleri bulunuyor. E, göğüs ve karın boşluğu arasında kaslı bir diyafram gene sadece memelilere ait bir özelliktir. E, şunu da belirtelim, kuşlarda zarımsı bir diyafram var. Diğer canlılarda diyafram bulunmuyor arkadaşlar. Bir de memelilere ait e, en önemli özelliklerden bir tanesi olgun alyuvarların çekirdeksiz olmasıdır. E, bu da işte daha fazla oksijen taşımasını sağlıyor. E, solunum sistemimizin başlıca görevleri dediğimizde dışarıdan alınan havayı akciğerlere taşır. Hava ile kan arasında gaz alışverişini sağlar. E, solunum yüzeyinin çevresel faktörlerden, sıcaklık değişimlerinden ve hastalık yapıcı mikroorganizmalardan korur ve burun yoluyla koku alınması da sağlanır.
Evet, şimdi gelelim insanda solunum sistemi organlarına. Sırayla belirtirsek önce burunla başlıyoruz. Ağızı da ekleyebiliriz buna ama asıl e, solunum sistemi organımız burnumuzdur. Burun, yutak, gırtlak, soluk borusu ve akciğerler şeklinde ilerliyor. E, soluk alıp verme diyafram ve kaburga kasları etkili oluyor arkadaşlar. Ekstra bunlar da yardımcı olan yapılar diyebiliriz. Burunla başlayalım. E, burun ağızla birlikte solunum sisteminin dışa açılan kısmıdır. E, iç yüzeyindeki epitel dokuda bulunan kıllar ve mukus tabakası solunum yoluyla alınan tuz, toz ve mikro, mikroorganizmalardan e, vücudu arındırır, nemlendirir ve aynı zamanda solunan havayı ısıtır arkadaşlar. Yutağa geçtiğimizde yutak solunum sistemi ile sindirim sistemini birbirinden ayıran bir yapıdır. E, alınan besinlerin yemek borusuna, havanın soluk borusuna geçmesini sağlayan bir yapı. E, diğer ismi farinks'ti aynı zamanda. Yutakta meydana gelen iltihaplanmalara ise farenjit adını veriyoruz. Gırtlağa geldiğimizde gırtlak ise alınan havanın solunum sistemi yoluyla girdiği yerdir. Gırtlağın üst kısmında gelen besinlerin soluk borusuna geçişini önleyen gırtlak kapağı da adını verdiğimiz epiglotis bulunuyor. Bu arkadaşlar besinler yutulduğu zaman, yani yutkunma işlemi gerçekleştiği zaman böyle soluk borusu ve yemek borusu birbiriyle hemen yan yana, arkalı önlü diyebiliriz. Besinler yutulduğu anda epiglotis hemen soluk borusunu kapatıyor ve o yutkunma esnasında besinin soluk borusuna kaçmasını önlüyor. Ses telleri de gırtlakta bulunuyor. E, gırtlağın diğer ismi larinks'tir. Burada meydana gelen iltihaplanmalara larenjit adını veriyoruz. Soluk borusuna geçtiğimizde biraz önce söylediğim gibi soluk borusu önde, yemek borusu arkadadır. E, soluk borusunun içten dışa doğru sıralamasına baktığımızda iç yüzeyde en iç kısımda silindirik e, silli epitel doku bulunuyor. Orta kısımda kıkırdak doku bulunur arkadaşlar. C harfi şeklinde hatta gördüğünüz gibi. Burada soluk borusu, hemen arkasında yemek borusu var çünkü. En dış kısımda ise esnek bağ doku bulunuyor. Şuradan mesela e, büyüterek gösterdiğimiz zaman e, silli silindirik epitel hücrelerini görüyorsunuz. Bazı epitel hücreleri farklılaşarak goblet hücresi adını verdiğimiz e, hücrelere dönüşüyorlar. Goblet hücresinin görevi ise mukus salgılamaktır. Mukus da işte mikroorganizmaların tutulmasında, e, aynı zamanda tozların, kirlerin tutulmasına yardımcı olan bir yapı diyebiliriz. Soluk borusu akciğerlere yakın bölgede sağ ve solda ikiye ayrılıyor ve bunlara bronş adını veriyoruz arkadaşlar. İki kola ayrılıyor. E, bronşlar ise akciğere girdikten sonra bronşiyol adını verdiğimiz yapıya dönüşüyor. Şimdi akciğere girene kadar, yani bronşiyollere kadar hem e, soluk borusu hem de bronşların yapısında kıkırdak doku bulunuyor. Ama bronşiyollerde, e, yani bronşçuk da diyoruz bronşiyollere, bronşçuklarda kıkırdak doku bulunmaz diyoruz.
Son solunum e, sistemi organımız ise akciğerler. Akciğer, iki tane akciğerimiz var arkadaşlar, sağda ve solda olmak üzere. Sağ akciğerimiz üç, sol akciğerimiz ise iki bölmelidir. İki loblu da diyebiliriz. Çünkü sol kısımda kalp bulunduğu için akciğer yapısı iki bölmeli. Akciğeri dıştan örten zara pleura adını veriyoruz. Çift katlı bir zardır arkadaşlar. E, dış kısmında göğüs kafesine, içte ise akciğere e, tutunuyor. Yani çift katlı ve zarlar arasında seröz sıvı adını ver, verdiğimiz bir sıvı bulunuyor. Bu sıvı da sürtünmeden doğacak zararları önleyerek akciğerin hareketini kolaylaştırır diyoruz. Akciğerlerin e, işlevsel, fonksiyonel birimi ise alveollerdir. Biraz önce bahsettim. Memelilere ait bir adaptasyondu. Tüm memelilerde e, hava kesesi şeklinde bulunan alveol adını verdiğimiz yapılar bulunuyor. E, alveollerde tek katlı yassı epitel dokudan oluşmuştur. Üzerleri kılcal damar ağı ile e, çevrilmiştir tamamıyla. Çünkü e, işlevsel birim dediğimiz için burada gaz difüzyonunun asıl gerçekleştiği yer alveollerdir arkadaşlar. Bu yüzden dış kısmı tamamıyla kılcal damar ağı ile kaplıdır. Alveollerde iki tip epitel hücresi bulunuyor. Tip bir ve tip iki olmak üzere. Tip bir dediğimiz hücre alveolü örten o tek katlı yassı epitel doku. Tip iki hücreleri dediğimiz hücreler ise daha kalın hücre grubu ve bir sürfaktan adını verdiğimiz salgıyı üreten hücre grubudur. Sürfaktan üretiyor. Şimdi bu sürfaktan nedir? Görevlerinden bahsedelim size. Sürfaktan dediğimiz madde lipoprotein yapılı bir maddedir arkadaşlar ve alveoldeki yüzey gerilimi düşürür. Yüzey gerilimi düştüğü için soluk alıp verme kolaylaşır diyoruz. Ee, artı kılcal damarlardan alveole daha az su geçişini sağlayarak solunum ile fazla su kaybını önlüyor. Yani iki ana görevi var diyebiliriz. Yüzey gerilimini düşünerek, düşürerek soluk alıp vermeyi e, kolaylaştırması, diğeri de fazla su kaybını önlemek diyebiliriz. Şimdi soluk alıp verme olayından bahsedelim. Önce soluk almadan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada bir akciğerin yapısını görüyorsunuz. Soluk borusu sağlı sollu ayrılarak iki akciğere doğru giriş yapmış. Burada bronşlara ayrılıyor demiştik. Bronşlar da daha sonra bronşçuklara, onlar da uç kısımlarda dallanarak alveollere dönüşüyorlar. Alt kısımda da kaslı bir diyafram var. Memelilere ait bir yapı demiştik. Bu kaslı diyaframın normal gevşemiş hali kubbemsi şekilde arkadaşlar. Kubbemsi şekilde bulunuyor. Soluk alma dediğimiz olayda akciğerin biz e, hacmini arttırmamız gerekiyor. Yani içeri genişletmemiz lazım. Bunun için gerçekleşen olayları sırasıyla bahsettiğimizde ilk olarak diyafram ve kaburgalar arası kaslar kasılıyor. Bu kasların kasılmasıyla beraber diyafram aşağı doğru kasılmayla inerek düzleşiyor. Şuraya doğru iniyor ve düzleşiyor. Amacımız dediğimiz gibi şu göğüs bölgesindeki üst kısımda e, hacmi genişletmek.
E, şunu da belirtelim. Göğüs kafesi ve hani göğüs boşluğu ve karın boşluğu zıt birbirine. Bir tarafı genişlettiğimiz zaman, yani göğüs boşluğunun hacmini arttırdığımız zaman karın boşluğunun hacmini azaltmış oluyoruz. Bunu da söyledikten sonra ne demiştik? Diyafram e, kasılarak düzleşir. Kaburgalar arası kaslar kasılarak yukarıya doğru yükseliyor. Buna bağlı olarak akciğer genişler, hacmi artar. Hacim arttığı zaman basıncı düşer diyoruz. E, ve e, akciğerlerdeki hava basıncı atmosfer basıncından düşük olduğu için içeriye hava doluyor. E, şunu tekrar ediyorum arkadaşlar. Üst kısım göğüs boşluğu. Göğüs boşluğunun hacmi artarsa karın boşluğunun hacmi azalır. E, aynı zamanda göğüs boşluğunun basıncı azalırsa karın boşluğunun basıncı artmış olur. Soluk verme olayına geldiğimizde tam tersi olaylar gerçekleşecek. Burada da diyafram ve kaburgalar arası kaslar gevşeyecek. Diyafram normalde düz e, kasıldığında düz şekildeydi. Gevşediği zaman tekrar eski haline alacak. Yani e, diyafram kası göğüs boşluğuna doğru yukarıya doğru kubbeleşir. Kaburgaların e, arasında bulunan kasların gevşemesiyle beraber kaburgalar aşağı doğru iner. Akciğerler daralır, hacmi azalır ve basınç artar. Dolayısıyla akciğerlerdeki hava basıncı atmosfer basıncından yüksek olduğu için içerideki hava dışarıya verilir. E, soluk vermede akciğerlerin ve göğüs kafesinin elastik geri çekilme özelliği bulunuyor arkadaşlar. Buna geri yaylanma basıncı diyoruz. E, geri yaylanma basıncı sayesinde e, soluk vermeyi daha pasif bir işlem olarak kabul edebiliriz. Soluk alıp e, vermenin e, mekanizmasına geçtiğimizde, yani solunum kontrolüne geçtiğimiz zaman burada e, omurilik soğanı ve pons soluk alıp vermenin denetlendiği merkezlerdir. Ee, önemli olan arkadaşlar soluk alıp verme merkezinin uyarılması ile beraber solunum hızı artacak. Uyarmayı sağlayan ise karbondioksit miktarının artışı. Karbondioksit arttığı zaman pH düşecek. Bunun sonucunda solunum hızı ve derinliği arttırılarak fazla karbondioksitin dışarıya atılması sağlanacaktır. Şunu da belirtelim, kanda oksijen yoğunluğunun solunum denetleme merkezi üzerine etkisi çok azdır. Ee, önemli olan dediğimiz gibi karbondioksit miktarının artması. Yani ortamdaki pH'ın düşmesidir. E, fakat atmosferik oksijen düzeyi aşırı düşük olursa e, aort ve boyundaki e, karo, karotit arter adını verdiğimiz arterler bulunuyor. Burada bulunan reseptörler solunum merkezini uyarıyorlar ve soluk alıp verme hızı artıyor. Yani ekstra sadece e, atmosferik oksijen düzeyi aşırı düştüğü zaman solunum merkezi e, oksijenin etkisiyle uyarılır diyebiliriz.
E, şunu da not olarak belirtelim. Yükseklere çıkan bir bireyde önce solunum, daha sonra dolaşım hızlanırken hızlı koşan yani egzersiz yapan bireylerde e, önce dolaşım sonra solunum hızlanır diyoruz. E, bir de biraz önce bahsettim, soluk e, verme pasif olabilir geri yaylanma basıncıyla demiştim. Soluk alma aktif, verme ise pasif bir işlemdir diyoruz. Bu da işte şöyle alınıyor. Soluk almada tüm kasların hareket etmesi, kasılması sebebiyle soluk alma aktif bir işlem olarak görülüyor arkadaşlar. Fakat aşırı egzersiz durumlarında soluk vermede de aktif gerçekleşebilir diyebiliriz. Çünkü egzersiz sırasında kaburga ve diyafram kasına ek olarak boyun, sırt ve göğüsteki diğer kaslar da kasıldığı için aşırı egzersiz durumunda vermede aktif bir işlem olarak söylenebiliyor. E, solunumun en önemli amaçlarından bir tanesi oksijen gazının hücrelere iletilmesi ki besin monomerlerinin oksijen yardımıyla parçalanması e, ve karbondioksitin hücrelerden uzaklaştırılması arkadaşlar. E, burada solunum gazlarının taşınmasından bahsedeceğiz. E, öncelikle insanların ve bütün omurgalıların solunum pigmenti hemoglobin adını verdiğimiz bir moleküldür. E, ve bu hemoglobin alyuvar içerisinde bulunuyor arkadaşlar. İnsanda bir alyuvarda yaklaşık iki yüz elli milyon hemoglobin molekülü bulunuyor. Bu durumda kanın oksijen taşıma kapasitesini arttırıyor. Oksijen hemoglobinle alyuvar içinde değil de plazmada taşınsaydı eğer vücudumuzdaki kan miktarının yetmiş beş kat daha fazla olması ya da kanın yetmiş beş kat daha hızlı akması gerekiyordu. İşte bu özelliğin sebebiyle çok önemli hemoglobin bulundurulması. E, solunum pigmentinin, yani solunum pigmenti derken omurgalılarda hemoglobin var. Omurgasız canlılarda farklı solunum pigmentleri de bulunabiliyor. Müfredatta olmadığı için bundan bahsetmiyoruz. Bir solunum pigmentinin en önemli özelliği oksijenle tersinir tepkime vermesidir. Yani oksijen ile kolaylıkla birleşip kolaylıkla ayrılmasıdır arkadaşlar. E, hemoglobin bulunduğu damar içinde hangi gazın kısmi basıncı fazla ise onunla birleşme eğilimindedir diyoruz. Burada e, alyuvar çizmeye çalıştım daha doğrusu. Alyuvar içerisinde e, hemoglobinin yapısını gösteriyoruz arkadaşlar. Hemoglobinde bir hem grubu bulunuyor, bir de globulin dediğimiz protein kısmı bulunuyor. Yani globulin protein kısmı. Hem kısmı da merkezinde demir, e, demir bulunduran, demir atomu taşıyan dört alt birimden oluşuyor. Yani bir e, hemoglobin dört tane oksijen taşıyabiliyor. Artı e, hem grubu kana kırmızı rengini veren kısım diyebiliriz. Şimdi hemoglobinin oksijen bağlanma ilgisi üzerinde pH'in etkisi bulunuyor arkadaşlar. Bu etkiye Bohr etkisi diyoruz. Yani e, pH'e bağlı olarak, pH'in artıp azalmasına bağlı olarak hemoglobinin oksijenle birleşmesi veya ayrılmasıdır aslında Bohr etkisi dediğimiz etki. pH düştüğü zaman hemoglobinden oksijen daha kolay ayrılır. pH yükseldiği zaman ise hemoglobinin oksijene ilgisi artar. Bunu unutmayalım, Bohr etkisini genellikle grafik sorularında çıkabiliyor. Solunum gazlarından oksijenin taşınmasıyla devam edelim. Ee, oksijenin yüzde doksan yedisi alyuvarda hemoglobine bağlanarak taşınıyor. yüzde üçü ise plazmada serbest taşınır arkadaşlar. Plazmada serbest taşınma e, normal işte kan plazması içerisinde e, pasif hareketle beraber ilerleme meydana geliyor. E, akciğerlerde önce alveol kılcallarında oksijenin kısmi basıncı alveollerdekinden az olduğu için oksijen alveol kılcalına difüze eder. Yani dışarıdan oksijen alveol içerisine doğru giriş meydana geliyor. Difüzyon gerçekleşiyor. Oksijen önce alveol boşluğuna, oradan alveol kılcalına, daha sonra alveol kılcalının içinde alyuvara giriş yapıyor. Alyuvara girdiği zaman hemoglobin hemen oksijenle bağlanıyor. Biraz önce söylemiştim. E, hemoglobin hangi gazın kısmi basıncı fazlaysa onunla birleşme eğilimindedir dedik. Hemoglobin oksijenle birleşerek oksihemoglobin şekline dönüşüyor. Yani alveol kılcalında oksijenin taşınması başlamış oluyor. Alveol kılcalında oksihemoglobin şeklinde taşındı. Nereye kadar? Doku kılcallarına kadar geliyor. Doku kılcallarında e, hemoglobin oksijenden ayrılır. Oksijen önce doku sıvısına geçer. Daha sonra difüzyon ile hücrelerin içerisine kadar e, giriş yapar. Çünkü doku kılcalında karbondioksitin kısmi basıncı yüksek olduğu için pH düşecektir. Hemoglobin oksijeni serbest bırakacaktır. E, pH'e bağlı olarak oksijenle hemoglobinin birleşme ve ayrılmasına Bohr etkisi adını vermiştik. E, diğer gazımız ise karbondioksit. Karbondioksitin taşınması üç şekilde gerçekleşiyor. E, yaklaşık yüzde yedisi kan plazmasına çözülmüş olarak, yüzde yirmi üçü alyuvar içerisinde hemoglobine bağlanarak, yüzde yetmişi ise asıl taşıma şekli bu arkadaşlar kan plazmasında bikarbonat iyonları şeklinde taşınır. Önce hemoglobinle taşımayı gösterelim. Burada karbondioksitin ilk en yoğun olduğu, kısmi basıncının en fazla olduğu kısım doku hücrelerinin olduğu yer, yani doku kılcalı. Karbondioksitin taşıma e, serüvenini doku kılcalıyla başlayacağız. Oksijeninkine alveol kılcalıyla başlamıştık. Bunu unutmayalım. Doku kılcalında hücrelerde e, oluşan karbondioksit önce doku sıvısına, daha sonra oradan doku kılcalına difüz, difüzyon ile geçiş sağlıyor. E, ve alyuvar içerisine giriyor arkadaşlar. Alyuvar içerisinde hemoglobine birleştiği zaman karboksihemoglobin de dediğimiz karbaminohemoglobini oluşturuyor.
Hemoglobinle akciğerlere kadar ilerliyor ve akciğerlerde alveol kılcallarına geliyor. Alveol kılcalına geldiği anda e, burada arkadaşlar oksijenin kısmi basıncı fazla oluyor. Dolayısıyla hemoglobin hemen karbondioksitten ayrılıyor ve e, karbondioksit önce alveol kılcalına, kılcalın dışından alveole, oradan da dışarıya doğru gönderilmiş oluyor. E, karbondioksitin asıl taşınma şekli bikarbonat iyonu şeklinde taşınması diyoruz. Gene e, serüvenimize doku kılcalıyla başlayacağız. Alveol kılcalıyla bitireceğiz. Doku kılcalında neler meydana geliyor onunla başlayalım. E, ilk olarak burada madde madde sıraladım daha rahat öğrenebilmeniz adına. Birinci olarak hücrelerde oluşan karbondioksit difüzyon ile doku sıvısından doku kılcalına geçiyor. Yani e, hücreler arası boşluk olan doku sıvısından kılcal damarın içerisine doğru difüzyonla geçti. Geçtikten sonra kan plazmasından alyuvar içerisine girer. Alyuvara girdiği zaman arkadaşlar alyuvar içerisinde karbonik anhidraz adını verdiğimiz bir enzim bulunuyor. Karbonik anhidraz sayesinde karbondioksit su ile birleşerek karbonik asit adını verdiğimiz bir e, moleküle dönüşüyor. Karbonik asit kararsız olduğu için iyonlarına ayrışıyor burada. Yani karbonik asit H iki C O üç ile gösterdiğimiz karbonik asit hidrojen iyonu ve bikarbonat iyonuna kadar ayrılıyor. Doku kılcalında bakın bunların hepsi gerçekleşiyor. E, hidrojen iyonu alyuvar içerisinde hemoglobinle bağlanıyor ama e, bikarbonat iyonu burada hemen alyuvardan çıkarak plazmaya geçiyor. E, kan plazmasına geçiyor ve kan plazmasıyla taşınmaya devam ediyor. Yani hidrojen iyonları alyuvar içerisinde hemoglobinle taşınırken bikarbonat iyonları plazmada serbest taşınıyor. Taşınıyor doku kılcallarından nereye? Akciğere geliyor. Akciğerde alveol kılcalına kadar geliyor. Alveol kılcalına geldiği anda bikarbonat iyonları plazmadan tekrar alyuvar içerisine giriyor. Ee, gene hemoglobine bağlı olan hidrojen iyonu hemoglobinden ayrılıyor. Ayrıldıktan sonra hidrojen iyonu ve bikarbonat iyonu birleşerek karbonik asiti oluşturuyorlar arkadaşlar. Ee, karbonik asit de e, al, bunların hepsi alyuvar içerisinde gerçekleşiyor. Karbonik asit de karbonik anhidraz enzimiyle tekrar karbondioksit ve suyuna dönüşüyor. Yani karbonik anhidraz enzimi tersinir çalışan bir e, enzim diyebiliriz. Çünkü hem e, bikarbonat iyonunu e, karbonik asiti oluşturdu hem de iyonlarına, yani karbondioksit suya kadar parçalamış oldu. E, karbondioksitin tamamı suyun da çok az bir kısmı difüzyon ile alveole, oradan da soluk verme ile dışarıya gönderilir diyoruz. E, evet, bu olayları isterseniz bir de şekil üzerinde tekrar e, anlatalım. Hani daha rahat kavrayabilmeniz için. E, önce ne dedik? Karbondioksit doku kılcalında başlayacak. Yani şurası doku kılcalı olarak gösterelim burayı. Burada doku hücreleri bulunuyor.
Şöyle, şu arası doku sıvısı. Ee, karbondioksit önce ne yaptı? Doku sıvısına, buradan da doku kılcalına. Doku kılcalını şöyle gösterelim size. Doku kılcalına geçiş yaptı. Geçiş yaptıktan sonra alyuvar içerisine girdi dedik değil mi arkadaşlar? Alyuvarın içerisine girdi. Yani şöyle buraya giriş yaptı. Şimdi bunun içinde göstereceğim. Alyuvar içerisine girdikten sonra suyla birleşir. Suyla birleştiren karbonik anhidraz enzimidir. Karbonik anhidraz. Bu enzim yardımıyla karbonik asiti oluşturdu. Karbonik asit kararsız olduğu için iyonlarına ayrıldı. İyonları ise hidrojen iyonu ve bikarbonat iyonu arkadaşlar. Hidrojen iyonu hemoglobinle birleşti. Bikarbonat iyonu ise plazmada taşındı. Plazmada taşınıyor. Yani bu taşınma işlemi e, alveol kılcalına kadar devam ediyor. Alveol kılcalına geçtiği zaman, şimdi alveol kılcalına gelelim. Şöyle alveol kılcalı olarak gösterelim. Şurasında alveol yapalım şöyle. Etrafını saran kılcal olacak. Şimdi burada geldiler. Hemen burada hemoglobinle birleşmiş olan hidrojen ayrıldı. Ayrılan bu hidrojen iyonu bikarbonat iyonuyla birleşti. Ve tekrar karbonik asit oluşturdu. Karbonik asit de gene aynı şekilde karbonik anhidraz enzimi yardımıyla karbondioksit ve suyuna kadar parçalandı arkadaşlar. Ve karbondioksit buradan alveole geçiş yaptı. Alveolden de dışarıya atılmış oldu. Yani olayın tamamı bu. Ee, karbondioksitin asıl taşınması dedik. Ee, bikarbonat iyonları şeklinde, yani H C O üç dediğimiz bikarbonat iyonları şeklinde taşınmasıydı. Doku kılcalı ile başladık. Yani birinci doku kılcalı olacak karbondioksit taşınması. İkinci ise alveol kılcalı olacak diyoruz. Ee, karbondioksit doku kılcalına girdikten sonra al yuvara giriş yaptı. Şu al yuvardı. Al yuvar içerisinde karbonik anhidraz enzimi bulunuyor dedik. Bu enzim sayesinde su ile birleşerek karbonik asit oluşturdu. Karbonik asit kararsız bir bileşik olduğu için iyonlarına ayrıldı. İyonları hidrojen iyonu, bikarbonat iyonu. Hidrojen iyonu al yuvar içerisinde hemoglobinle birleşerek bu şekilde taşınıyor. Bikarbonat iyonu ise plazmaya çıkıyor. Kan plazmasına taşınıyor.
Ve doku kılcalından mesela ayaktaki doku olabilir. Ta akciğere kadar geliyor arkadaşlar. Yani el parmağınızdaki doku hücresi olabilir. Hiç fark etmez. Herhangi bir doku hücresi, karaciğer olabilir. Ee, akciğere kadar geliyor. Akciğere geldiğinde alveol kılcalına geldiği anda tekrar eskiye dönüş oluyor. Yani hemoglobinle birleşmiş olan hidrojen iyonu hemoglobinden ayrıldı ve e, plazma içerisindeki, tabii ki burada plazma içerisinde bulunan bikarbonat iyonu tekrar alyuvar içerisine girdi. E, ayrılmış olan hidrojenle birleşerek karbonik asit oluşturdu. Karbonik asit gene alyuvarda bulunan karbonik anhidraz enzimi sayesinde karbondioksit ve suya ayrıldı. Karbondioksit önce alyuvardan çıkması lazım değil mi? Plazmaya. Plazmadan alveole, oradan da dışarıya gönderilmiş oldu. Böylece karbondioksitin taşımasını da e, tamamlamış oluyoruz. E, evet, son not olarak şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. İnsanda solunum pigmenti e, hemoglobin demiştik ama onun dışında bulunan e, farklı solunum pigmentleri de bulunabiliyor. Özellikle omurgasız canlılarda hemosiyanin, e, hemoeritrin, klorokrorin gibi solunum pigmentleri var. Genel olarak solunum pigmentlerin e, ortak özelliğinden bahsetmek istiyorum. Solunum pigmentlerin e, en önemli ortak özelliği yapılarının protein ve bir metal iyonu oluşturması. E, genellikle demirdir bu ama bazen bakır da olabiliyor. E, renklidirler, kanın oksijen taşıma kapasitesini arttırırlar. E, kan pH'inin sabit tutulmasını sağlarlar ve oksijenle e, kolaylıkla birleşip ayrılabilirler. E, evet, solunumla ilgili anlatmak istediğim e, konular bunlardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.